Ne haber? Herkes mutlu mu? Mikrofon ağzıma girmesin tabii yani bu arada. Tatlı tatlı sakin sakin bir yayın yapmaya çalışacağım. Çok da sakin kalasım yok aslında ama bugün ters bir zamanımdayım. Çünkü uyku düzenim bozuldu. Yani ben ne güzel sabah 5'te yatıp saat 11'de falan uyanan harikulade bir insandım. Son 10 gün içinde iki defa sabah saat 9.30-10'da uyuyup öğlen saat 1'de falan uyanmak durumunda kaldım. Bu da beni çok sert bir insan yaptı. Çok ters bir insan yaptı. Hem sert hem ters bir insan yaptı. İkisi birden yaptı.
Oh, hell no!
Haber izlemeyi de bıraktım. Çünkü iyi bir haber yok. Yani keyifli bir haber yok. Hayatımda artık keyifli şeyler istiyorum ya. Yani bunu istemek benim hakkım olmalı. Doldum. Yemin ediyorum doldum. Anla buraya kadar geldi yani.
Stop it. Get some help.
Bence memleket koşullarında iyiyiz bile yani. İtopya ile bundan birkaç ay önce beraber bir şeyler höbelesek mi diye falan bir araya geldik. Höbeledik de. Hayatta kendim için yapmam gereken hiçbir şeyi yapamıyorken başkaları için yapmam gereken her şeyi yapabiliyor olmak harikulade bir şey. En azından bunu çözebiliyorum yani. Mesela kendime söz veriyorum, şey diyorum. Bugün böyle sakin sakin oturacağım bir 12-13 dakika falan diyorum. Yok, olmuyor. Olmuyor. Mesela bugün 2 öğün yiyeceğim falan diyorum. Olmuyor. Olamıyor. Olmuyor. Buna rağmen birileri bana trip atıyor. Bana hiç zaman ayırmıyorsun.
Seriously, what the fuck are you doing?
Şekerim, sana inanılmaz bir bilgi vereyim. Ben kendime hiç zaman ayırmıyorum. Bugün benim algım atlayarak çalışıyor. Farkında mısınız böyle? Mesela bu böyle olmamalı. Bir dostum, sevdiğim bir dostum attığım bir tweet üzerine bana cevap vermiş. İşte sen bir tatile git, hani kafanı bir dinlendir falan filan diye. Ben de ona şöyle cevap verdim. Hocam dedim, yani ben o tatile gidersem kendimi götürmemem gerek. Ya ben çünkü tatil diye gittiğim yerlere kendimi de götürdüğüm için olmuyor. Olamıyor. Ben eğer tatile gidiyorsam kesinlikle benim yanımda olmamam gerekiyor. Bu şekilde olmuyor. Şey yapabiliyor muyuz acaba? Böyle bir anestezi uzmanıyla falan filan anlaşsak. Benim bilincimi kapatsa beni öyle tatile göndersek. Bilincimi kapatalım, Alaçatı'ya falan gönderelim beni. Bedenen tatilde olayım. Öyle tatil beldesi mi olur ya? Yazın Alaçatı'da oldunuz mu arkadaşlar? Ben oldum. Yeterince oldum. Yani Bodrum, Alaçatı, Çeşme oldum yani. Zaten oraya giden oluyor. Yani herkesin gittiği bir sokak var orada yani. Hani Alaçatı'da. Herkes şöyle yürüyor. Hıbıdı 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 diye yürüyorlar böyle. Evet, Erkin Koray şarkısı gibi yürüyorlar. Nı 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 nı. O onun gibi şey. Hıbıdı hıbıdı böyle gidiyorsun. Arnavut kaldırımı. Taşları böyle zıbada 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 diye taşları diziyorlar da böyle bölük pörçük böyle ıbık ıbık taş. Bütün tatil beldeleri öyle zaten. Yani tatil beldesinde yürüdüğün her yer öyle. Böyle cıbık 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 taşlar var. Onların üzerine yürüyorsun. Demet Sağıroğlu muydu hanımefendinin adı? Hani bir şarkısı vardı. Arnavut kaldırımda taş sokakta falan diye. Öyle.
Ya bir şarkının romantizmi yüzünden bir cümlede iki çoğul eki olmaz. Onu da unutmayın. Böyle güzel olduğunu sandıkları her yere bu Arnavut kaldırımı denen naneyi döşüyorlar. Sonra yurdumun sene boyunca sağına solunda enjeksiyon, botoks falan filan yaptırmış ve spor salonundan çıkmamış, karnındaki çizgiyi göstermek isteyen ve uzun bacaklı olduğunu belli etmek için 23 santim topuklu ayakkabı giyen bacılar o yollarda hıbıdı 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 gidiyorken biz onlar böyle topuklu, topaklı hatta topaklı ayakkabıları böyle çıkkıdı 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 yürümeye çalışıyor. Tabii ki yürüyemiyorlar. Çünkü o iğne topuklu ayakkabının topuğunu tutabileceği bir zemin yok orada. O Arnavut kaldırım şeysi topuk düşmanı. Ondan sonra bütün ablaların bilekler kırık. Ben niye buna girdim ki? <laughs> Yani Alaçatı'daki kaldırım taşı beni niye geriyor ki şu an? <laughs> Geçen bir de öyle bir durum oldu bak, onu da anlatayım. İşte biliyorsunuz ben 6000 yılda bir Instagram şıpakta neydi ya onun adı gönderisi koyuyorum. Ha, 6000 yılda bir zaten bir Instagram şivası koyuyorum. Geçenlerde de öyle bir denk geldi. Aa dedim güzelmiş lan bu, hadi bunu Instagram'a koyalım falan filan. Koyduk, altına bir tane yaşam formu. <laughs> Gelmiş şey demiş. İşte konuşurken kendini çok zorluyorsun, kendini çok kasıyorsun böyle konuşabilmek için falan filan demiş. Evet abi, sardım ben bu herifi vallahi bak.
Surprise, motherfucker.
Ben de böyle sakinliğimi koruyarak sordum. Eğer konuşmayı sizden öğreneceksek konuşmayla ilgili uzmanlığınız nedir? Bu konudaki yetkinliğinizi açıklarsanız sözünüzü dinleyeceğim. Hemen altına cevap geldi. Ama sen de hiç eleştiri kaldıramıyorsun.
Oh, hell no!
O eleştiri değil ki. Eleştiri öyle bir şey değil. Eleştiri içinde bilgi barındırır. Eleştiri eleştirdiği konu hakkında bir çözüm önerisi sunar. Seninki eleştiri değil. Seninki fikir bile değil. Seninki... Sosyal medya herkese her konuda konuşabileceği güdüsü verdi. Ama şimdi güdü dediğin şey ya insan mantıkla hareket eder. Güdüsel bir şekilde her konuda fikir beyan edebileceğini sanıyorsan o zaman birilerinin de senin fikrinin salakça olduğunu söyleme imkanı olduğunu kabul etmen gerekiyor. Ondan sonra ego, ama egon çok yüksek diyorlar. Lan benim mi egom yüksek oğlum? Sen söylediğin salakça bir sözün salakça olduğunu söylenmesini bile kaldıramayacak kadar kendini tanrılaştırmışken egomanyak olan ben miyim lan? Oo, ben bütün gazımı atıyorum. Lap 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 sıradan geliyor yani. Muazzam. Ha şey diyorduk, İtopya diyorduk. İtopya diyorduk. Evet ya, bu İtopya konusuna bir girelim. <laughs> Ne demekse o, İtopya konusuna bir girelim. <laughs> Efendim şimdi biz İtopya'yla harikulade bir makine yaptık. Ara sıra Instagram'ımda görüyorsunuzdur. Al Instagram'da burada. Şu, şu, şu. Ne bu, ha bu. Al Instagram'da burada. Öyle bir makine yaptık ki acayip bir şey. Ya o kadar transistörü hiç bir arada görmemiştim. Bu makineyi yaptık. Ben de dedim ki bu makinenin videosunu çekeriz arkadaş. Dedim böyle bir rak diye. Bak olay orada koptu.
Bu makinenin videosunu çekeriz dedikten sonra bir sakin sakin kal değil mi? Bir efendi efendi dur. Bir kendine gel. Senin zaten hayatta hiçbir şeye vaktin yok. Delirme. Sürekli böyle kafamda dönmeye başladı. Bu makineye ne yaparız acaba? Bu makineye nasıl bir video çekeriz? Nasıl manyak bir şey? Aa, çok acayip falan filan derken delirdim ben. Öyle böyle delirmedim ama. Çünkü makine o kadar güzel ki. Sanat eseri gibi bir alet oldu. Olay şu yani işte Thermaltake Türkiye sağ olsun böyle benim için özel sıvı soğutucular getirdi. Bana özel bir kasa getirdiler. Şimdi o kasa satışa da sunuluyor. Harikulade bir kasa. İşte ne bileyim Elgato'lar bilmem neler monitör sistemleri falan acayip ya delirdik. Delirdik öyle böyle delirmedik. Neyse sonra biz bir video çektik İtopya'yla. Dedim bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Video çok güzel olmuş ama bırakın ben çek. Film tam olarak burada koptu. Harikulade insanlar arkadaşlar. Hem Thermaltake Türkiye Nazlı hem İtopya tarafı. Tamam dediler, karışmıyoruz. Sen işte bu makinenin videosunu sen çek. Öyle olunca ben hardware porn'a girdim. Çünkü benim ekip de manyak. Bir hafta evde böyle şöyle yapalım, böyle yapalım. Buradan makineyi böyle uçuralım. Acaba bilgisayarı patlatsak mı falan. Evet, gerçekten böyle bir fikir gerçekten tartışıldı. Hatta ben bu fikri İtopya'ya sundum. Sağ olsun Yılmaz dünyanın en tatlı adamı olduğu için olur abi patlatalım falan dedi. Gerçekten bir ara aradık. Hakikaten bu dizilerde mizilerde orada burada sinema filmlerinde arabaları falan patlatan abiler var ya böyle işte 20 metrelik alev topu falan çıkartıyorlar yani. Ben buldum onlardan birini. Ama adam inanamadı. Hocam bir bilgisayar kasası patlatacağız. Efendim? Bilgisayar kasası patlatacağız. Niye? Öyle istiyoruz çünkü. Nerede? Vallahi işte bir boş bir araziye falan gidelim istiyorum ben. Mümkünse böyle bir 15-20 metrelik bir alev topu rica ediyorum. Peki. O sohbet orada kaldı. Başka bir fikir buldum. Helikopterden atalım dedim. Evet, alıyoruz helikopterle yerden yükseliyoruz. Yükseleceğiz, atacağız. Fakat burada şöyle bir sorun ortaya çıktı. Kasa doğrusal olarak düşmeyebiliyor. Kasanın düştüğü yeri tam olarak yani nokta atış belirleyemiyorduk. Kasayı bıraktık diye düşüyor. Ya tam olarak düştüğü yeri şey edemedik. Bir de tabii orada rüzgar faktörü falan filan onları da hesaplayamadık yani. Artı İstanbul'da uçuş yapmak gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Uçabildiğin yerler var, uçamadığın yerler var. İşte helikopteri bir yerden kaldırabiliyorsun da bir yere indiremiyorsun falan filan. Öyle işler yani. Helikopter pilotu buldum bir tane. Helikopter pilotu ayrı bir manyak çıktı. Hocam biz onu gel şey yapalım. Ben onu orada şeyden böyle Boğaz Köprüsü'nün üzerinden geçerim. Ben onu böyle Boğaz'ın ortasına böyle çlak diye bırakırım oradan. İster misin falan. Ya abi diyorum öyle bir şey istemiyorum. Benim onu çekebilmem lazım. Tamam köprüden çekersin işte. Çekemem. Köprüden yürüyerek bile geçemiyoruz. Çekemem. Sonra yapabileceğimiz fikirlere odaklanmaya başladık tabii ki. Probe lens denen bir şey var. Böyle acayip çok tatlı bir alet. Bir close-up lens falan.
Dedim ki bunu işte Edelkrone'un üzerine koyalım. Close-up lens'te kasanın içine girelim. Seyirciyi kasanın içine sokalım falan. Niye? Niye? Bu niye? Mesela niye? YouTube'da bunu izleyen biri vay arkadaş adam benim kafamı tuttu kasanın içine soktu der mi? Demez. Niye yapıyoruz bunu? Çünkü yapabiliyoruz. Teoride gayet güzel bir fikir olsa da pratikte sandığınız gibi çalışmadı. Biz planı yaptık. Bizim planlarımız genelde yürür. Biz o planı yürütürüz arkadaş. Neyse biz işte bizim ekiple kafa kafaya verdik. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Şunu yapacağız, şöyle yapacağız. Şu saatte çıkacağız, bu saatte geleceğiz. Şu saatte bilmem nereden arabayla şunlar alınacak. Oradan geçilirken bilmem kimler alınacak. Oradan bilmem neye gidilecek. Orada çekim yapılacak. Oradan çıkılacak, yemek arası verilecek. Yemek 45 dakikada yenecek. Oradan arabalara binilecek. Bilmem ne stüdyosuna gidilecek. Orada da makine işte önce bilmem nedir dönerken onlar çekilecek. Ondan sonra bilmem neler olurken bilmem neleri çekeceğiz. İşte gece 2.30-3 gibi bitecek. Fikir bu. Peki öyle oldu mu? Hayır. Çünkü bütün bu planın içinde bizim hesaba katmadığımız bir şey vardı. Bu çekimde kullanacağımız bazı kritik ekipmanları bir yerden kiralıyorduk. Şimdi isimlerini vermeyeceğim ama onlar kendilerini biliyor. Canım benim, size yaptığım ödemede dekontun altına düştüğüm notu okudunuz mu? Yani gece saat 3 falandı. Bizim o çekimde kullanmamız gereken çok kritik bir cihaz var, bir slider var. O slider böyle bir titriyor, bir şeyler oluyor ona böyle hebede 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 hebede, abi ben çalışmayacağım, yok ben çalışmayacağım, vallahi hiç çalışamayacağım falan durumunda gece saat 2.
What the fuck?
Bu arada ekip bunun farkına varmış, bana söylemiyor. Onlar böyle içeride kanter içinde bir şeyle uğraşıyorlar, tamam mı? Gidip soruyorum, oğlum ne yapıyorsunuz diyorum. Abi tamam hallediyoruz falan filan diyorlar. Ulan saat 2.30-3 oldu. Hala böyle kıvıdık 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 falan, kamera böyle saçma sapan zıplaya zıplaya hareketler yapıyor. Dedim ne oluyor? <laughs> Sonra dediler ki biz arabaya atlayıp gidelim, bu cihazı değiştirelim, bu cihaz bozuk. Niye? Çünkü kiralama şirketi bize bayağı yani kullanılmaz halde bir şey vermiş. Slider patlak. Hadi gidildi, slider değiştirildi falan filan. Geri gelindi, saat oldu 4. Saat 4.30 biz yeniden kurduk setup'ı falan filan. Çekiyoruz, oldu artık bu iş tamam falan filan, böyle coşkuyu vereceğiz, elektrik gitti.
No! God, please, no! No! No!
Ahmet dedi ki İtopya'nın jeneratörü var canım, şimdi devreye girer. Jeneratör bize girdi.
Neyse ki jeneratörün çalışmadığını fark etmiş olduk. Hayır, şeyi merak ediyorum. Bütün bu eylem içinde biri duş almamış. <laughs> Bir sıkıntı var. <laughs> Ekipte insanların kulağına eğilip soruyorum. Abi diyor, yemin ederim ben ya. <laughs> Bir kamyon malzeme, elektrik yok. Tamam dedik, sıkıntı yok. Zaten çekeceğimizi çektik. Çok da güzel çektik. Buraya kadarki görüntüyle de biz coşkuyu veririz falan durumundayız. Zıp elektrik geldi. Allah dedik, hadi çekiyoruz falan. Ufak tefek bir şeyler daha çektik bilmem ne falan filan. Bu sefer Nazlı geldi. Dedi ki ama onu öyle takmışsınız, öyle takmayın onu dedi. <laughs> Şimdi ekip birbirine bakıyor. <laughs> Herkes birbirine bakıyor falan ve çok haklı. Yani çok haklı. Çünkü haklı. <laughs> Kimse de şey demiyor yani. Biz 6 saattir çekiyoruz onu öyle <laughs> falan demiyor. <laughs> Böyle, böyle bakıyoruz. <laughs> Buradaki olayı da söyleyeyim. Kimse hatalı değil. Teknik olarak cihaz doğru takılmış. Fakat bizim cihazın görünmesini istediğimiz gibi görünmüyor. O da haklı, takan da haklı, takılan da haklı. Herkes haklı. Fakat ben takılan tarafta olarak daha çok keyif almak istiyorum. Tamam dedim, artık daha fazla zorlamanın gereği yok. Saat 7 oldu. Ara veriyoruz. Bu arada kafamda da şey var yani. Ulan dedim yani hani bunu bir toparlayalım artık. Hani sonunda da böyle güzel yapmak istediğimiz şeyleri yapalım. Yani çünkü birkaç sunum falan filan çekmek istiyorum. Fakat haliyle sabah saat 6'ya kadar uyumadığım için surat artık şöyle oldu yani. Evet arkadaşlar, İtopya makinemiz harika oldu. Böyle konuşacağım yani artık. Ağzım yüzüm birbirine kaydı. Neyse dedik, cuma günü çekiyoruz. <laughs> Cuma günü. Burada ama her şey güzel gitti arkadaşlar. Teşekkür etmek istediğim biri var. Sevgili Kadir Köymen. Edelkrone. Edelkrone nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama Edelkrone galiba. Bence memlekette böyle gururumuz olan bir marka yaratmıştır kendisi. Zeka dolu ürünler yaratıyorlar. Ben cuma gününe bir set daha planlayıp pazartesi günü yanılmıyorsam artık Kadir'e ulaştım. Muhteşem bir insan arkadaşlar. Dedi ki tamam, bana hemen bir adres verin abi. Ben size gereken cihazları gönderiyorum. Hop cihazlar geldi. Çiçek gibi. Sıfır cihazlar ama çiçek gibi çektik. Çok güzel çektik. Godox Türkiye'ye de çok teşekkür etmek istiyorum. Bütün bu setler sırasında bize istediğimiz bütün ışık ekipmanlarını sağladılar. Çok güzel video çektik arkadaşlar. İtopya ile harikulade bir makine yaptık. Çok güzel bir video çektik. Hatta bu videoda İtopya'nın Florya'da açmış olduğu yeni mağazasının da böyle çok tatlı bir tanıtımı var. Orada da böyle çok tatlı şeyler çektik. Orada da şımardık. Masaların üzerinde zıpladım falan filan. Hoşuma gidiyor. Olabiliyor. Ben bundan önce bir şey anlatıyordum. Konuyu oradan buraya bağlayayım dedim. Konuyu çok şey yaptım. Sündürdüm galiba.